2025'in en çok bekleneni. Mini 5 Pro almaya değer mi? 4'ten 5'e geçmeye gerek var mı? Bütün detaylarıyla anlatıyorum. Dronculara hemen göndermeyi unutma. 4'ten farklı bize ne sunuyor? Asıl önemli kısım 1 inçlik sensör. Eski sensöre göre yüzey olarak neredeyse 2 kat büyüklüğünde. 4K'da 120 kare video çekebiliyor. 14 durağa kadar dinamik aralığımız mevcut. 50 megapiksel fotoğraf çekebiliyor ve stabilliği arttığı için 8 saniyeye kadar uzun pozlama fotoğraf çekebiliyorsun. Açar açmaz ilk önce gimbal kapağının değiştiğini görüyoruz. Böyle kolayca takıp çıkarabiliyorsun. Pervane koruyucu ve kapak böyle birleşmiş. Yan yana baktığımızda biraz daha etli butlu bir drone olmuş. Rengi daha koyu gri. Air 3S ve Mavic'e benziyor. Aerodinamiği birazcık değişmiş. Pervaneler artık vidalı değil, tak çıkartlı. Drone daha hızlı uçuyor, daha hızlı takip edebiliyor. Artık 250 gramdan biraz daha ağır. Kısa bataryasıyla Avrupa'da yine uçabiliyor. C0 52 dakikalık bataryayla 300 grama yaklaşıyor. Artık not so mini. Mini 4'te 3 pil 3 saatte doluyordu. Şimdi 115 dakikada doluyor. Kolunu bacağını açtığınızda kendiliğinden açılıyor. Mini 4 Pro'ya göre yükselirken %50, düz uçuşta %30'a yakın, rüzgar direncinde ise hissedilir seviyede fark var. Etrafındaki engel algılama sensörleri aynı, ilaveten lidar kızılötesi sensör var. Hava kararınca normalde diğer sensörler hiçbir şey göremezken lidar sensör eve dönüşe bile imkan sağlıyor. Ama sensörlere asla %100 güvenmiyorum. Çantası büyümüş. Avata 2'ninkine çok benziyor. Bu sefer paketle beraber ND filtreler de geliyor. Kameradaki en büyük yenilik 2x zoom. Neredeyse optik zoom kalitesinde bir zoom sunuyor. Bu Apple'ın Fusion kamera teknolojisine benzeyen bir zoom. Parallax efekti verebileceğiniz çekimler yapabiliyorsunuz. Gimbal sistemi değişmiş. Kamera 225 derece dönebiliyor. Mavic 4 Pro'da gördüğümüz şöyle dönüşlü çekimleri yapabiliyorsunuz. Dahili hafıza 2 yerine 42 GB. Aktif takip modu daha fazla objeyi algılayabiliyor. Siz yürüyor musunuz, bisiklete mi biniyorsunuz? Size ne kadar mesafede takip etsin, hangi yarıçapla dönsün, rotasını çizebiliyorsunuz. Takipte hızı saniyede 15 metre yani 55 kilometreye yükselmiş. Peki 4'ten 5'e geçmeye değer mi? Yeni alacaksanız fiyat farkı neredeyse yok. Yurt dışında zaten aynı paraya satılıyor 4 ile. Ülkemizde 4 şu an 59-60 bin lira. Fiyatı Fly More Combo Plus yani 52 dakika uçan kitin 62.300 TL. Eğer fotoğraf ve videoda renk, dinamik aralık sizin için çok önemliyse, bu işten profesyonel para kazanıyorsanız, daha zorlu şartlarda uçuş yapıyorsanız, drone'la takip, hız, çeviklik sizin için önemliyse 5'e geçmek mantıklı olabilir. Yeni satın alıyorsanız da 4 yerine 5 tercih etmek zaten daha mantıklı. Fakat elinizde 4 varsa, hobi olarak çekimler yapıp seyahatlerinizde anılarınızı ölümsüzleştiriyorsanız 4 de fazlasıyla yeterlidir. Ayrıca geriye dönük uyumluluk da var. Mini 4 Pro'nun pillerini ve kumandasını kullanabiliyorsunuz. Eğer profesyonel iş yapıyorsanız sadece bir gövde alıp tüm seti Mini 5 Pro'ya da kullanabilirsiniz bu arada. Peki 2 yıldır beklediğinize değdi mi? Beklentilerinizi karşıladı mı? Yorumlarda buluşalım. Droncu arkadaşlarına göndermeyi unutma.